Belediyemizde eksikliklerimiz vardı. Okullara çok geç gidiyorduk. Ama sağ olsun şu an okul saatlerine yetişebiliyoruz. Belediyelerimiz tam görevlerini de yapıyorlar. Teşekkür ederiz.
Park sorunu yani gerçekten büyük bir rezilliktir. Hiç yürüme yeri yok. Bir kadın rastlandığı zaman, bir yaşlı rastlandığı zaman ambulans çağırıyorlar. Ambulans sede bile yer yok ki adam hastasını oradan alsın hastaneye gelsin.
Dersim'in sorunları belli zaten. İşsizlik, işsizlik, işte işsizlik, tarım pek olmuyor. Yani zaten belli, köyler yok, boşaltılmış. Yani insanlar çaresiz.
Seçimlerden beklentileriniz neler? Yeni seçilecek olan belediye başkanlarından beklentileriniz neler?
Vallahi beklentilerimiz yolsuzluk olmasın, hırsızlık olmasın, kimsenin hakkı yenilmesin.
Şimdi yeraltı şebekesi sıfır. Yollar sıfır. Tamam mı? Hizmet, pek hizmet yok. Biz hizmet bekliyoruz. Hizmet olmayınca Dersim var ya hiçbir zaman gelişmez.
Dersim sorununu kimse çözmedi. Siz neyin peşindesiniz ya?
Biz sorunlarını soruyoruz.
Hayır, hayır. Her tarafımız sorundur. Dersim her tarafı sorundur. Hangi sorunu soruyorsun? Hangisini anlatın?
Genel olarak en temel sorunları neler?
Bacım paralar zaten gitti. Paraları tır götürdü, tırlar götürdü. Biz para kalmadı ki bize.
Dersim'in sorunları çoktur yani öyle <laughs> kökten girersek. Küçük bir ildir. Yani her konuda da bir ilerleme olsa iyi olur ama imkanı yok yani. Diyeceğimiz bu kadar. Biz ne diyelim ki yani. Yani isteriz ki bir gelişme olsun, ilerleme olsun, halkımız işsiz kalmasın, gençlerimiz işsiz kalmasın.
En temel sorun yeni yerleşim alanına açılmış olan Atatürk Mahallesi'ndeki çarpık yapılaşma. Yani önümüzdeki kuşak, bize sonraki kuşaklar bu dönemde yapılmış olan o çarpık kentleşmeyi büyük bir ihtimalle çok büyük bir şekilde eleştireceklerdir. Yeşil alan doğru dürüst yoktur. Caddeler, kaldırımlar. Yani kesinlikle bu belediyeye yakışmıyor.
Dersim'de başta bir sefer işsizlik almış başını gidiyor. İnsanlarımız işsiz, güçsüz, perperşan. Yani en temel sorunumuz işsizliktir. Başka bir şey yok.
Önce çocuklarımıza iş. Hangi parti olursa olsun yani bu da gençlerimize iş verilsin. Hepsi üniversite mezunu, hepsi boştur.
Bak geçen de bir anket de yapılmış. Kazanan öğrenciler, bu KPSS sınavından kazanan öğrencilere bir anket yapılmış. Listede Alevi şeyi olduğu zaman kırmızı çarpı konuluyor. Mesela Kürt dediği zaman kırmızı çarpı konuluyor. O diğerlere yeşil çarpı konuluyor. Onlar kazandırılıyor. Yani bizim çocuklarımız da kazansa bile işe de alınmıyor yani.
Nereye gitse der Tunceli'sin, işe almıyorlar. Ondan sonra Dersim ismi, dünyanın kuruluşunda isim Dersim'dir. Şimdi yok diyor Tunceli. Ya bunun ismi ta Erzincan'a bağlıyken Dersim'dir. Bu Dersim olması ne zararı var bu devlete? Onu araştırın. Niye yapmıyorlar ha? Dersim'dir. Arabaların üzerinde gene Dersim var. Ona ne yapsalar. Dersim demek zengin demek. Dersim demek cesur demek. Dersim demek dürüst demektir. Halkı. Budur ha.
Dersim'de barajları yapmasınlar da.
Başka bir şey yok. Ha.
Barajları yapmasınlar.
Ne baraj? Baraj haklı.
Çevreyi tahrip etmesinler.
Hepsinin bir tarlası var, onu da suyun altına alıyorlar. Budur, başka bir şey yok ha. Yani boşaltmak istiyorlar.
Yani Dersim ileride su altında kalır bu şekilde. Bu barajları eğer inşa ederlerse Dersim su altında kalır.
Ha.
Bu da yani şey değildir. Daha doğrusu maksatlıdır. İyi niyetli bir yaklaşım değildir.
Valla Dersim'in sorunları çok yani sorunlar.
Neler peki? Herkes çok diyor da neler var?
Ya mesela Dersim'de bütün gençler işsiz.
Evet.
Hepsi kahve köşelerinde oturuyor akşama kadar. İş yok, güç yok yani. Dersim'in her çeşit sorunu da var yani. En büyük sorunu Tunceli'de, Dersim'de Munzur'un yapılan barajın yapılmaması. En büyük sorun yani Dersimler göçe zorlamak için en büyük sorun budur yani. <laughs>
Dersim'in sorunları çoktur ablacığım.
Nelerdir?
İşsizlik, hiçbir yerde bir yatırım oluyor mu? Görüyorsunuz her tarafı. Rezalet aynı rezalet. Kaç yıldır aynıdır. Hiç gelişiyor mu? Ama ancak ki başbakan başka yerlere yardım yapsın. Buraya asla yapmaz yani.
Kentinizin sorunları neler?
Ya bana sormayın, ben ilgilenmiyorum böyle şeylerle.
Ha yok, normal yani. Hani ne sorunları görüyorsunuz?
Şu an sadece YGS'yi düşünüyorum.
Öyle mi? <laughs> Öğrenciler için problemler var mı burada? Eğitimle ilgili.
Ya tabii ki var da her yerde var bunlar.
Ha, burada yaşanan ne yaşıyorsunuz öğrenci olarak?
Vallahi Dersim'de en büyük sorun bana göre barıştır. Barış sürecine katkı sunmaktır. Barışa kim katkı sunarsa bizim için öncelikli parti olur, bizim için öncelikli kişi olur. Dersim'in sorunları, yani bütün sorunları bir kenara bırakıp başta barış, kardeşlik, huzur, huzurlu bir kent olmasını diliyoruz ve taleplerimiz de bu yöndedir.